Şimdi bu tavuğumuz hazır. Yaklaşık bu arkadaş bir on on beş dakika böyle sos içine çeksin. Böyle özleşsin diye kenara aldım. Evet, sebzelerimi şimdi büyük bir kaba aldım. Bu sosu sebzelerime de yedireceğim. Bunlar da yaklaşık bir on on beş dakika böyle içine sebzelerim çeksin sos. Şimdi ben burada pişirme torbası kullandım. Siz kullanmayabilirsiniz ama pişirme torbasına gayet risksiz, güzel, herkesin yapabileceği bir şekilde olacak. Şimdi tavuğumu pişirme torbasına şöyle yerleştirdik bu arkadaşı. Sebzelerimizi dolduracağız. Şöyle. Böyle sebzelerle, e, bu fırın poşetine koydum. Şimdi önceden ısıttığım fırın yüz seksen derecede yaklaşık, e, seksen dakika diyelim ama altmış dakikadan sonra bakmamız gerekiyor. Bir altmış dakika bu fırına orta gözüne koyduk. Şimdi altmış dakika sonra görüşmek üzere, kapattık. Evet, harika. Tavuğumuz kızardı. Şimdi üstündeki böyle, e, çıkartacağım. Şimdi bir bıçak yardımıyla, evet. Şimdi fırın torbamdan çıkarttım. Ee, biraz daha üstünü kızarmasını istiyorum. Nar gibi kızarsın şöyle. Üstü açık bir şekilde şimdi iki yüz elli iki yüz altmış derecede bir yedi sekiz dakika daha üstünün kızarmasını isteyeceğim. Tekrar çıkartacağız. Şöyle çıkartalım bunu. Harika. Kızarmış bir tavuğumuz hazır. Evet, şimdi başlayalım bunu servisine. Şurada bağladığımız olan ipi bir çıkartalım. Sonra bunu, e, spatula yardımıyla şöyle fırın tepsime koydum. Hazırladığımız tavuklarla pişen sebzelerle şöyle etraflarına dönelim. Şöyle tavuğun dibindeki suyu da şöyle üzerine en son gezdirelim. Folyoyla şöyle elinizle tuttuğunuz zaman şöyle bir budunu alabileceksiniz buradan. Şöyle kapatıyorum. Kanatlara da aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi, e, üstüne şöyle doğranmış maydanoz. Siz taze soğan koyabilirsiniz. Tavuğumu daha ön plana çıkarmak için altına bir destek koydum. Yılbaşı soframızın tacı kestaneli iç pilavlı tavuğumuz hazır. YouTube'da takipte kalın. Devamı gelecek. Afiyet olsun.